Merhabalar değerli dostlarım. Hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler diliyorum efendim. Bu videom üç bölüm olacak. üç video yapmayı düşünüyorum. E, çünkü bir, bir tane çok uzun olabilir. E, ayın on beşi, yani bazılarınız işte on altısından itibaren lütfen Yasemin abla söz verdin. Söz verdim çünkü bir yerde kesmiştim Haziran videolarında biliyorsunuz. Tabii ki takip ettiyseniz. Şimdi e, on altı otuz bir arasında e, neler e, olabilir, hava durumu nedir onları e, söyleyeceğim. Ve e, tabii ki on altıyı da söylediğim için ve de yeni bir video olduğu için bu akşam böyle bir e, e, on altı videosu yapmayacağım. E, efendim tabii ki Koç burcuyla başlıyorum güzel dostlarım. E, güzel dostlarım. E, efendim şimdi burada e, ayın on altısından itibaren e, şimdi sanki e, ayın on altısına kadar çok güzel seçimler yaptınız. Çok güzel e, efendim güçlü, nüfuzlu kişiler e, size yardımcı oldu. Çok fazla destekçi oldular. Ama bu enerji, bu destek sizi e, sorunlar açmaya sakın itmesin. Çok dikkatli olun. Sizi desteklediler, seviyorlar ama on altı yirmi arası. Yani şimdi salı on altı, e, cumartesi yirmi. E, bazı e, bazı sorunları e, efendim tedavi, tamir edebileceğiniz gibi bir e, gökyüzü konumu var. Güzel bir konum. E, şimdi aileyle ilgili e, bazı haberler. Şimdi burada kadın figürü var. Kadın figürü var. Dikkatli olun efendim. Aileyle ilgili güzel haberler duyabilirsiniz. Mesela diyelim ki anneniz, ablanız, işte kız çocuğunuz, bütün bunlar olabilir veya bir yakınınız. Burada bir iyileşme, bir düzelme gibi bir şey ve güzel haberler. Efendim sağlıkla ilgili bir konuya parmak basabilirsiniz. Ayın yirmi biri pazar. yirmi bir pazar e, sanki e, spora gidiyordunuz, spor yapıyordunuz, koşu yapıyor, yürüyüş yapıyordunuz veya bir diyet yapıyordunuz. Bunu e, bırakmak zorunda kalabilirsiniz veya yeni bir e, yeni bir yol seçebilirsiniz. Yani programı değiştirebilirsiniz. Yeni ay ayın yirmi birinde e, Yengeç burcunda olacak. E, biraz sizi e, sizi böyle e, kargaşaya sürükleyebilir bu yeni ay. Bu da efendim aile içindeki ihtilaflar sebep olabilir buna. Belki anneyle babayla, belki çolukla çocukla, yani çocuklarınızla, aile, yaşınız büyükse çocuklarla, küçükse efendim e, ebeveynle. Şimdi güneş tutulması e, Ayla birlikte, e, yürüdüğü için, e, bazı, e, şeylere, bazı kargaşaya, bulanıklığa, tartışmalara sebep olabilir. Özellikle de duygusal hayatta. Sevgili koçlar, duygusal deyince her zaman söylediğim gibi dikkat edin. Sadece efendim şey değil, e, sevgili, aşk falan, e, bu yakınlarınızla da olabilir bu duygusal. Çocuklarınızla, kardeşlerinizle ya da çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla da olabilir. E, bu arada bu güneş tutulması aile içi bir, e, şeye sebep olabilir. Ve bir, e, bir, e, bir birlikteliği sınava tabi tutabilir efendim. Şimdi, e, yirmi üç yirmi sekiz arası, e, salı pazar arası yani, e, sanki kader böyle yanı başınızda bir koruyucu gibi, bakın bir koruyucu gibi, bir görevli gibi duruyor. Çok, e, olumlu. Şayet bir sınavınız varsa, öğrenciyseniz, e, yeni biriyle tanışmak istiyorsanız, yani o kişiye baktınız uzun zamandır tanışmak istiyordunuz, gün bugün, e, ve, e, sadece ayın yirmi ikisine dikkat edin. Ne dedik? yirmi ikisine dikkat edin. yirmi üç yirmi sekiz arası çok güzel. Yani yirmi ikisinde hiçbir şeye başvurmayın. Efendim, ee, şimdi yirmi üç ve yirmi beş arası, e, sanki, e, bir şeylerden rahatsızlık duyuyorsunuz sevgili koçlar. Yani bir konu sizi rahatsız ediyor ve bu yirmi beş, e, ve ay sonu arasında da, e, efendim devam edecek. E, e, ay sonuna kadar devam edecek ve, e, çok dikkatli olun efendim. Çok dikkatli olun. Bakın neden biliyor musunuz? E, iletişim evinizde çünkü bazı, e, hareketler bu ay. Epey bir güçlü, epey bir hareketli. O yüzden dikkat edin efendim. E, şimdi geldik sevgili burçtaşlara. Sevgili burçtaşlar, ayın on beşinden sonrasını konuşuyoruz bakın. Haziran on beşten sonra, yani pazartesiden sonra. Ee, bazı hiç de akla hayale gelmeyecek. Bakın, salı on altıdan itibaren bir kere sağlığınızı, selametinizi koruyun. İkinci, özgürlüğünüzü de koruyun. Başarı sizinle.
Şimdi şayet ayın on altı Salı, Perşembe on sekiz arasında herhangi bir yeni bir şeye başlarsanız, aman bunu çok iyi dinleyin. Çünkü şu ara mesela herkesin, e, işi bozuk, ekonomik sıkıntı, işte şu pandemi, bir sürü, e, olaylarımız ve sıkıntılarımız var. Bu kadar güzel günleri lütfen kullanmaya çalışalım. on altı Salı, on sekiz Perşembe, e, bir şeye başlarsanız, bir tasarım, bir iş, bir başvuru, e, e, sınav, okul, iş, ev, her neyse bu şey. E, büyük başarı sizinle ve uzun zamandır hayal ettiğiniz bir, e, konuyu gerçekleştirebilirsiniz. Çok dikkatli olun. on altı on sekiz. E, efendim, e, bir de, e, cumartesi yirmi, bakın pazar, e, yirmi bir, e, çok dikkatli olmalısınız. Hangi konuda biliyor musunuz? Para konusunda, maddiyat konusunda. Efendim, e, çok dikkatli olun ve adımlarınıza ve kararlarınıza dikkat edin. Sizi efendim çalmak isteyen, e, efendim kandırmak isteyen, e, e, çok, e, değişik, yani sizi fazla korkutmak istemiyorum ama malınıza, mülkünüze, paranıza sahip çıkın. Özellikle yirmi yirmi bir arası. Ee, bir de yani hafta sonu bu, dikkatli olun. Ee, hiçbir şeyde gözünüz kapalı dolaşmayın, kimseye inanmayın efendim. Şimdi sadece, e, sadece hedeflerinize odaklanın. Sır gibi saklayın tasarımlarınızı. Yapacaklarınızı söylemeyin. Hiçbir şey söylemeyin. Çünkü sizi gerçekten taklit eden, peşinizden giden, efendim size, sizi daha önce baltalamak isteyenler var. Bu boğaların kaderinde vardır. Buna sakın üzülmeyin. Yenisine başvurun, yeni hedefler koyun kendinize. Ama koyduğunuz hedefte asla açılmayın. Pazar yirmi bir, pazartesi yirmi iki, yine, e, cuma yirmi altı, cumartesi, e, yirmi yedi. E, gerçekten bu ayın en olumlu günleri diyebilirim. yirmi bir yirmi iki, yirmi altı yirmi yedi. Burada çok, e, şanslar yüksek efendim sevgili burçtaşlar, güzel insanlar, güzelleştirin dünyayı güzel olduğu zaman hava durumu. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, e, günler yirmi üç Salı, yirmi beş Perşembe. Gözlerinizi dört açın. Dört. Böyle bir dört. Hangi konuda çalışıyorsanız çalışın, dört açın. Ayağınızı kaydırabilirler, işlerinize, e, balta koyabilirler, paranızı çalabilirler. Her şey olabilir. Sadece şeyli olun efendim.
E, sakin ve sessiz olun ve sabırlı olun. Her zaman sabırlısınız zaten ve kimseye söylemeden e, efendim şeylerinize gidin, hedefinize doğru gidin. Hiç şikayet etmeyin. Eşinizle, eşinizden veya sevgiliden asla şikayet etmeyin. Çünkü bunu size karşı kullanabilirler daha sonra. E, efendim e, gerçekten bakın e, yirmi sekiz otuz arası pazar, salı. Ee, şimdi şöyle bir atasözü vardır. Ee, yılan, yılanın başını ezmek gibi bir şey, biliyorsunuz değil mi? Onun başını bul-, bulmadan bir şeye, e, yani şey yapamazsınız. Ee, onun bir başı var. Ee, gördüğünüz insan düşmanınız veya işte size engel olanlar değil, e, onun bir başı olduğunu mutlaka çözmeye çalışın ve bu kişi, bu kişi sizin her şeyinize mani oluyor olabilir. Ee, efendim kendinizi koruyun. E, her türlü şeye karşı koy-, koruyun ama genel anlamda tabii ki çok güzel ama çok ama çok güzel günler var efendim kaderinizde. Bu, e, bu ay sonuna kadar. Sadece, e, dikkat edeceksiniz. Dikkat neye? Dikkat sizi kandırmasınlar. E, aslında boğalar kanmaz, iyi niyetinden şey yapar. Yani bilinçlidir. Geldik sevgili ikizlere. Sevgili ikizler, pazar on dört ve salı on altı demiştim. Çok güzel. Yani on dördü niye söyledim? Çünkü orada bırakmıştım videoyu. Ee, şimdi, e, on altısı dahil olmak üzere her türlü konuda çok güzel anlaşmalar, çok güzel pazarlıklar, e, çareler, yani, e, uzun zamandır süregelen bir, e, şanssızlık veya olumsuzluklar varsa sevgili ikizler, bunlara çareler bulunabilir. Bakın çok ama çok değer, iyi değerlendirmelisiniz şanslı günleri. Gerçekten. E, şimdi burada, e, acele etmeyin ama değerlendirin. E, çünkü, e, yani bu süreçte yorgun düşmüş olabilirsiniz. Ee, şimdi Cuma on dokuz, Cumartesi yirmi, e, bazı kapalı kapılar açılabilir. Yani böyle bir beklentiniz varsa sevgili ikizler, bakın, e, şayet acaba çalışabilecek miyim, acaba şu olabilecek mi, acaba dersime, sınavımı güzel verebilecek miyim? Çok güzel kapılar açılacak. Size her konuda yardımcı olacak. E, yeni ay ayın aa, yirmi birinde, pazar yirmi biri, e, Yengeç Burcu'nda olacak efendim. E, Şimdi bir maddi konulara işaret ediyor. Maddi konuları işaret ederken maddi konuların duygusal hayatınızda bir bağlantısı olacağını söylüyor. Yani ne bileyim ben, sanki neyse bu konuda yorum yapmayayım. Yani bir bağlantı var. Hani eşle ilgili, sevgiliyle ilgili maddi konular. Bu güzel bir şey ama. Ee, bu arada sanki efendim bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Bir yatırım yapmak istiyorsunuz veya bir malınızı satmak istiyorsunuz. Yani bu da olabilir. Bakın bu konularda da şanslar yüksek. Gerçekten yüksek ve güzel. Ee, şimdi efendim burada pazar yirmi bir, çarşamba yirmi dört. İç sesinizi dinleyin bakın. İç sesinizi dinlemek zorundasınız. Çünkü yengeçte hareket var. Çok hareket var bu ay yengeçte. Ve bu e, maddi konularla ilgili daha çok. Çünkü yengeç sizin e, mal eviniz efendim. E, e, bu sizin hayatınızı değiştirebilecek, bakın hayatınızın akışını değiştirebilecek bir e, zaman dilimi olabilir maddi konularla ilgili. Ama zaten e, tedbirinizi alacaksınız. Çünkü bu videoyu dinliyorsunuz. Ayın yirmi ikisinde özellikle birileri sizi yönlendirebilir. Şayet maddi konularla ilgili bir beklentiniz, bir projeniz, bir bir şeyiniz varsa. Bu arada Merkür de size yardımcı. E, işle ilgili konularda Merkür büyük yardımcınız efendim. E, büyük yardımcınız gerçekten. E, sanki işle ilgili e, güzel e, haberler alıyorsunuz. Yani işinizde başarı, başarı ve e, başarı ve yardım bir arada çok zor. Genelde e, e, efendim başarı olduğu zaman hep balta olur. E, ama burada e, çok güzel yardımlar var. Çok güzel destekler var. E, yirmi altı yirmi yedi Cuma Cumartesi e, yani ki, kibir yapmayın. Çünkü e, bazen o kadar güzel oluyor ki insanın şeysi, ister istemez böyle bir hani e, şey bir havaya bürünebilir. Hani işte gördünüz mü ben hallettim. Sakın bunu yapmayın. Sessiz sedasız işlerinize bakın efendim. E, yirmi sekizinde pazar yirmi sekiz. Bu kader var ya kader. E, pazar pazartesi. Yani ve ay sonuna kadar. Sevgili ikizler, o kadar güzel bir devreye girmiş olacaksınız ki siz de inanamayacaksınız. Yani böyle maddi konularla ilgili yepyeni, yepyeni çareler, yepyeni efendim e, tasarımlar, yepyeni, e, ne diyeyim ben, yepyeni bir yol çizeceksiniz sanki kendinize. Belki bir e, efendim bir iş icat edeceksiniz. Yani yepyeni bir iş icat edeceksiniz deyince de küpemi elledim. Küpemi kendim yaptığım için çok seviyorum bu küpemi. O kadar güzel, o kadar güzel. Siz güzel dediniz ama ben size söylememiştim kendim yaptığımı. Efendim gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, hareket sizin evinizde. Ee, burada demiştim ki e, sakın yeni bir şeye başlamayın on dört on beş arası. Ama e, Salı on altı Haziran'dan on sekiz Haziran'a kadar. Yani bakın size üç günü söylüyorum. üç gün. Sakın ola ki gecikmeyin. Her şeyinizi bu iki güne, daha doğrusu yani on altı on sekiz de dahil, o iki güne sığdırmaya çalışın. Ee, burada sanki e, bir şeyleri herkesten önce görüyorsunuz. Herkesten önce e, efendim e, hissedebiliyorsunuz. Sezgiler zaten son derece güçlü. Ama biraz da olayların kolaylaştığını hissediyorsunuz. Ticaret insanıysanız, e, ne bileyim e, alım satım işleriyle uğraşıyorsanız çok ama çok ağır olarak alın kararlarınızı. Çünkü gerçekten başarı sizinle. Bakın kader yardımcı. Ay ben çok şanssızım, kaderim yok, şansım yok. Sakın demeyin. Efendim Perşembe on sekiz e, Merkür gezegeni retrosuna başlayacak. Burada e, niye dedim acele edin? Çünkü on sekizinde e, retro başladığı zaman yeni bir şeye e, başlayamayız. E, biliyorsunuz yenilikler e, efendim hep retro bittikten sonra, e, imzalar bittikten sonra, işte bazı e, kanuni işler hep retronun bitişini bekleriz. E, o yüzden e, o e, iki gün çok önemli iki gün. E, bu retroda da bazı e, tehlikeli yerlerden dikkat edin. Maskenizi çok güzel takın. Maskesiz insanların yanında asla durmayın. Efendim pandemi hızlı bir şekilde yayılıyor. Hani dediler ya orada biter burada biter falan. Hani korona korona her yerde bir korona vardı. Koronanın bitiş tarihini veriyorum falan. Böyle şeylere efendim kanmayın. Ee, bir tehlike var üzerimizde. Yani o yüzden lütfen çok dikkatli olun. Çok. Özellikle de sizler çok dikkatli olun. Bakın e, birinci evinizde yani yengeçte e, e, çok değişik hareketler var. Şimdi ayın yirmi biri, e, daha biraz düzgün. Çünkü yeni ay var burcunuzda. Özellikle de, e, Haziran ayı doğumluysanız efendim, yani ne oluyor? Birinci devre yengeç oluyor. E, bazı gelişmeler olabilir hayatınızda. E, şimdi sizi üzmüş olabilirler ama bu üzüntü geri, e, geri. E, yani nasıl geri gidecek bu üzüntü? Hani sanki gönlünüzü alacaklar. yirmi bir yirmi iki. Bu iki gün fena değil. Çok güzel değil bakın ama fena değil. E, efendim Salı yirmi üç, e, şayet birinci devre yine, e, yengeçler, şayet bazı sorunlarla karşılaşırsanız, e, asla ve asla hiç kimsenin arasına girmeyin. Kimseyi, e, kimsenin arasına girmeyin, kimsenin hiçbir şeyine karışmayın. E, özellikle de şayet bir iş alanınızda bu şey cereyan ediyorsa katiyen ilgilenmeyin. Çünkü, e, sizi bu şeyin içine, e, çekip ondan sonra karşı çıkabilirler. Çok dikkatli olun. E, efendim tutulma, güneş tutulması, e, bazı, e, maddi konulara işaret ediyor. Bazı dengeler sağlanabilir. Yani şimdi bunu söylerken bakın, e, hemen, e, kat, apartman, yat, e, efendim lüks şeyler beklemeyelim. Herkes kendi hikayesine göre. Kimisi işte, e, ne bileyim aidatını dengeleyebilir. Kimisi efendim bir ek bir yerden, bir ailesinden bir yerden bir şey gelebilir. Veya kendisi bir şeyler ayarlayıp bir şeyler bulabilir. O yüzden şansınızdan şikayet etmeyin. Ee, ve yirmi dört yirmi yedi arasında, e, e, önemli bir, e, pazarlık. Yani sanki bir şey satıyorsunuz ama bunun için bir görüşmeler yapıyorsunuz. Efendim bu, bu devrede biliyorsunuz fazla işte almak, satmak falan buna hiçbir astrolog sıcak bakmaz. yirmi dört yirmi beş arası, e, gayet efendim, e, şey yapıyorsunuz, sakinlik çöküyor üzerinize. yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz güzel haberler veriyor size. Kader güzel haberler veriyor. Önemli bir, e, istikrar konusu bakın. İstikrar konusu. İstikrarlı bir şey. Hani dedim ya, sanki sizi üzdüler ama şu anda da efendim, e, değerlendirdiler konuları ve size şöyle de bir, e, yol açıyorlar. Yani bir yol açılıyor size. Bir şans açılıyor sevgili yengeçler. Efendim Allah'a emanet olun.